Mourinho'ya imza attırarak tüm dünyada ses getiren Fenerbahçe büyük bir transfer bombası patlatmak üzere. Sarı lacivertliler ezeli rakibi Galatasaray'ın günlerdir gündeminde olan Rafa Silva'nın transferini bitirmek üzere. Benfica ile sözleşmesi sona eren, şu anda bonservisi elinde olan 31 yaşındaki Portekizli hücum oyuncusuyla Fenerbahçe'nin masaya oturduğu yıllık 5 milyon eurodan 3 senelik anlaşmaya imzalamak üzere olduğu belirtiliyor. Fabrizio Romano, Fenerbahçe'nin Rafa Silva'da mutlu sona çok yakın olduğunu öne süren bir habere imza atarak büyük bombayı patlatmış oldu. Aslında Okan Buruk, Galatasaray'ın hocası bugün Rafa Silva ile görüşmediklerini, gündemlerinde olmadıklarını açıklayarak bu transferin zora girdiğini ima etmişti. Mourinho birkaç gün önce Rafa Silva'yı Galatasaray'ın alacağını duyduğunu belirtmişti. Aslında transfer piyasası büyük bir şovla başlamış oluyor.